Merhaba arkadaşlar, Matematik Her Yerde kanalına hoş geldiniz. Dünkü videomuzda kerimhoca nokta com'u tanıtmıştım. Bugün ise matematik vakti nokta net ve derslik nokta com adreslerini tanıtacağım. E, matematikvakti nokta net ile başlayalım isterseniz. Evet, e, ana sayfamıza girdiğimiz zaman en son eklenen dosyalar, en beğenilen dosyalar, son indirilen dosyalar şeklinde üç parçayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan yine istediğiniz herhangi bir dokümanı indirebilirsiniz. E, kısım kısım aramak istiyorsanız ilkokul, ortaokul, lise biraz daha bu, burası düzenlenmiş bir şekilde. E, bizi daha çok şu anda sekizinci sınıflar ilgilendiriyor arkadaşlar. Ortaokul kısmında, yani diğer sınıflarda tabii ki inceleyebilirsiniz. E, burada çalışma kağıtları, yaprak testler, deneme sınavları ayrıntılı incelemenizi tavsiye ediyorum. E, bol bol deneme sınavı olan kısma geçmek istiyorum hızlıca arkadaşlar. Diğer çalışmalar, örnek sorular, kazanım testleri, deneme, M E B'in de, deneme sınavları e, yine var ama burada daha çok dikkatimi çeken benim L G S deneme sınavları arkadaşlar. Tıkladığımız zaman evet gelsin. Ee, en son on üç Haziran'da e, Koray Varol Akademi L G S deneme sınavı yayınlanmış. Evet, e, onun öncesinde de işte her gün hemen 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 e, birçok günde burada deneme yayınlanıyor arkadaşlar. Tıkladığımız zaman işte Koray Varol'un e, denemesi buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sözel ve sayısal tek e, P D F halinde. Parça parça indirmenize gerek yok. E, sorular da gayet güzel. Yani sayısalına falan baktım ben. E, indirip çözmenizi tavsiye ederim. Evet. Hızlıca da indirilebiliyor. Tekrar gidecek, geri gidecek olursak arkadaşlar. Evet, bunun dışında Sivas'ın yayınlanmış olduğu en son on iki tane deneme vardı. Bakalım. Evet, Sivas'ın on iki tane denemesi var arkadaşlar. Köprü deneme diye. E, sayısal, sözel, güzel denemeler. Bankomat var, e, İ B B var. Ondan sonra yani birçok ilin e, arkadaşlar yayınlamış olduğu deneme sınavları var.
Like a bird on a tree,
E, yayın evlerinin e, yayınlamış olduğu Kafa Dengi, Martı, e, İSEM Yayıncılık, Hız Yayınları yine burada da var.
I'm just sitting I got
Çanta Yayınları, e, birçok yayın evi var arkadaşlar.
it's clear to see
Nartest'ten, Tudem'den, Newton Yayınlarına, Ankara Yayıncılık.
from up here,
Yani e, Kerim Hoca'da olanlardan da var ama onun dışında farklı e, denemeler de var burada.
the world seems small. We can sit together.
Dediğim gibi illerin daha ağırlıklı denemeleri de ekstradan burada mevcut.
It's so beautiful. You and me,
İncelemenizi ve indirip kullanmanızı tavsiye ederim. Yani öğretmen arkadaşların, öğrencilerin, velilerin, yani öğrenciyle alakası olan herkesin kullanabileceği bir site.
meant to be the great outdoors,
Evet, gelelim derslik nokta com adresine.
forever free.
Yine ana sayfamızda bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu sitelere hiç, hiçbir şekilde üye olmadan e, bu malzemelerin hepsini, yani bu da denemelerin, çalışma kağıtlarının hepsini indirip arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet, e, derslik nokta com biraz daha sade, güzel, yani hani çok fazla reklam e, gördüğünüz gibi yok.
Sometimes you need to go
E, oyunlar var. Hani ekstradan burada e, eğitsel oyunlar var ana sayfayı açtığımız zaman.
take a step back to see the truth
Burada da daha küçük yaşlara da hitap eden e, güzel, gerçekten herkesin kullanabileceği oyunlar.
from a distance you can tell.
Şimdi tekrar geri gidiyorum arkadaşlar. E, İSEM kitap var. Alışveriş yapabilirsiniz. Denemeler, dersler var arkadaşlar. Der, ekstradan diğer e, ilk, ilk, ilk iki siteye göre arkadaşlar burada e, videolarımız da var.
You and me meant to be
Sınıf sınıf e, kategorize edilmiş.
in the great outdoors,
E, yani bu, bu noktada derslik tabii ki bir tık daha başarılı gibi.
forever free.
Yani daha düzenli, gördüğünüz gibi daha sade.
You and
beşinci sınıf matematiğe tıkladığımız zaman konu konu arkadaşlar burada yine ayrılmış.
meant to be
Her konuyla alakalı da şimdi tıklıyoruz arkadaşlar.
in the great outdoors.
Doğal sayılar ünitesiyle alakalı. Karşımıza <clears throat> videolar, yaprak testleri, çalışma kağıtları, konu özetleri ve mini sınavlar karşımıza çıkıyor. Ee, videolarda yine daha e, farklı işte İ M T Hoca YouTube kanalı olan, e, YouTube kanalında e, ders anlatan e, hocamız. İşte yine Furkan Aydın arkadaşlar, bunlar da e, aynı konuyu veya işte bu konuyla alakalı parça parça videolar yüklemişler. Bunları <clears throat> izleyebiliyorsunuz. Yine herhangi bir e, üyelik falan <clears throat> şart değil. Gördüğünüz gibi
Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere milyonlardan bahsedeceğim.
Like a bird on a tree,
gördüğünüz gibi videolarımız açılıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar.
I'm just sitting here.
Her türlü çalışmaya ulaşabiliyorsunuz. Sınıf sınıf, ders ders, bütün ders, dersler.
I got time,
Daha önceki matematik ağırlıklıydı.
it's clear to see.
Matematik nokta net. Burada derslik nokta com'da bütün dersler var arkadaşlar.
From up here,
Bütün sınıflar daha organize olmuş bir şekilde.
the world seems small.
Denemelere gelelim. Denemelerde ise
We can sit together.
evet, deneme sınavlarında da aynı şekilde sınıf sınıf arkadaşlar, ders ders ayrılmış durumda.
It's so beautiful.
Gelelim sekizinci sınıflara arkadaşlar.
You and me, we meant to be
Evet, burada da tanıtım denemeleri, işte birinci dönem denemeleri gibi yine e, çıkmış sorular.
great outdoors,
Farklı kategorilerde denemeler var.
forever free.
Bakalım şu anda en çok revaçta olan birinci dönem denemelerde yüz elli tane deneme yayınlamış arkadaşlar burada. E, ekstra olarak da burada e, ayrı bir güzellik daha var. Zorluk seviyesini arkadaşlar zor, orta, kolay şeklinde ayırmışlar. Derece olaraktan işte beş yıldızlıklardan başlayıp beş yıldız, dört yıldız, üç yıldız diye arkadaşlar denemeler e, aşağıda var zaten.
To go
Evet, bu şekilde azalıyor. Bazılarına daha yıldız verilmemiş.
take a step back
E, yorum gelmemiş demek ki bunlarla alakalı.
to see the truth around you.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok deneme burada da mevcut. İndirip çözebiliyorsunuz.
From a distance you can tell.
Gerçekten e, ben beğendim. Ha, üye olursanız da yine ücretsiz üyelik var. Hem öğretmenler için Hem öğrenciler için diğer sitede de vardı. Öğretmen kaynakları, öğretmenlere ekstradan üye oldukları zaman kullanabilecekleri e, kaynaklar da mevcut. Burada da aynı şekilde arkadaşlar, e, üye olduğunuz zaman e, ligler var burada. Onların arasında yarışıyorsunuz, ödül alıyorsunuz vesaire. Artı e, deneme sınavları oluyor. Direkt e, gün bazlı deneme sınavları oluyordu. Büyük ihtimalle seneye de yapacaklar böyle bir şey. E, orada yarışıyorsunuz. Kendi seviyenizi Türkiye genelinde görmüş oluyorsunuz. E, ben açıkçası çok beğendim. E, tavsiye ederim kullanmanızı. Evet, başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer videolardan da haberdar olmak için mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.